Efendim herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi'nden sizlere sesleniyorum. Benim adım Şafak Özsoy, TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi'nin kurucusu ve yöneticisiyim. Oluşturduğumuz videolarla sürdürülebilirlik altlığında şirketlerin yapılanma süreçlerine destek vermek ve bilinci artırmak gayesiyle bu videolarımızı oluşturduk. TULİP'in 20. yılında sizlerin bilincinin artması ve daha dirençli, sürdürülebilir şehirler odaklı yapılanmalara geçişte sizlere destek vermek amacıyla bu videoları çekiyoruz. Şimdi bugün biraz iklim üzerinde konuşmak istiyorum. 21. yüzyıl bana göre bir iklim yüzyılı. Dolayısıyla sürdürülebilirlik çerçevesinde genel olarak bütüncül bir yaklaşımı şirket yapılanmalarına entegre etmek üzerine verdiğimiz çalışmalar ve çabaların içerisinde iklimin ayrıca bir yeri olduğunu ifade etmem lazım. Ne demek istiyorum aslında? Biraz geleceği konuşmak istiyorum bu videoda. Çünkü bunun nedeni şu, bizler iklim hadisesini organizasyonel yapılanmalar içerisinde çevre yöneticilerine veremeyiz. Bana göre holdingler ya da büyük organizasyonlar içerisinde aynı strateji departmanları gibi iklim departmanlarının da kurulması gerektiğini ben düşünüyorum. İklim öyle bir şey ki hem azaltım taahhütlerini yerine getirecek bir organizasyonel yapılanmaya ihtiyaç var, hem de uyum çabalarını yönetecek yapılara ihtiyaç var. İklim departmanlarını sürdürülebilirlik departmanlarına bağlamak mümkün ama ayrıca bağımsız departmanlar olarak da ele almak mümkün. Bu noktada insan kaynakları departmanları bana diyebilirler ki Şafak Hanım, yani giderek bizim bölüm sayımızı artırıyorsunuz, personel sayısını artırıyorsunuz diyebilirler. Bu tabii şaka. Ama gerçek payı şu, iklim değişikliği o kadar büyük bir alan ki kayıplar, hasarlar, bunun yanı sıra azaltım taahhütleri, bunun yanı sıra bütüncül yaklaşımı yönetecek mekanizmalar ve öte yandan uyum gereklilikleri ve dirençli şehirlere, dirençli şirketlere, toplumlara, bölgelere, ülkelere geçişe kadar sizi entegre eden bir süreçten bahsediyorum. Dolayısıyla buradaki temel motivasyon aslında şirketlerde insan kaynağını ele alacakları, iklim odaklı ve sürdürülebilirlik odaklı profesyonellerin yetişmesi lazım ülkemizde de. Bu anlamda üniversitelerin müfredat programları, müfredatlarını değiştirmeleri, öte yandan Özellikle ülkemizde ve dünyada şirketlerin kendi yetkinliklerine özel personeli bulup yetiştirmeleri ihtiyacı söz konusu olduğundan eğitime bir para ayırıyorlar, bir bütçe ayırıyorlar. Bu çerçevede vereceğim mesaj da şu olacak. Şirketlerin sürdürülebilirlik altlığında ve iklim gerekliliklerini algılayarak kendilerine uygun bir platforma çekecekleri bir alana ihtiyaç var kısaca. Dolayısıyla bu noktada ben şunu ifade edeyim. Doğrusunu isterseniz iklim mevzuatı ve iklim gerekliliklerini anlamak ve iş sürecinizi bu çerçevede dönüştürmek aynı zamanda rekabet stratejilerinizle de doğrudan alakalı bir konu. Şimdi iklim olgusu öyle bir şey ki mesela şöyle ele alalım. Eğer turizm sektöründe çalışıyorsanız iklimi nasıl anlayacaksınız ve nasıl süreçlerinize entegre edeceksiniz? Eğer arıtmanız yoksa bu bir sorun. Çıkan atıklarınızı geri dönüştürerek, bunun yanı sıra enerji verimliliği, bunun yanı sıra yenilenebilir enerjiden elektrik elde etmiyorsanız bu bir sorun vesaire. Şimdi geçtiğimiz günlerde çok güzel bir Ege'de çok güzel bir yere gittim. Sessiz, sakin bir yerde. Maalesef bu yangınlarda, orman yangınlarında bu bölgemizde etkilendi. Orada şöyle bir şey konuşuyoruz. Çünkü şimdi elektrikler kesildi çünkü yangın var. Acaba jeneratöre ihtiyaç var ama jeneratörü çalıştıracak mazot yok. Ve bu böyle devam ediyor, devam eden bir süreç. Şimdi bu noktada iklim risklerini göz önüne alarak bu işletme için şöyle bir şeyler yapılabilir. Aslında küçük işletmelerin bunu kendilerinin düşünüp yapmaları çok mümkün değil. Oysa ki turizmle ilintili birliklerin ve beraberinde belediyelerin şöyle bir sürdürülebilirlik altlığı hazırlamaları mümkün olabilir. O tür işletmelerde kooperatif kurabilirler, yenilenebilir enerji kaynaklarından enerji üretebilirler ve bu enerjiyi kullanmaları çok mümkün aslında. Ve dolayısıyla yangın mesela olduğunda elektrik sağlanamadı ve dolayısıyla jeneratör devreye girmedi. Eğer uzun süre bu devam etseydi elektrik olmayışı ısınmaya, daha doğrusu yemek pişirmeye kadar ki geçen bütün süreçleri etkileyecekti. Dolayısıyla bu noktada görev aynı zamanda belediyelere, aynı zamanda kamuya, il özel idarelere kadar bir dizi alana yayılıyor. Kısaca işletmeler için sürdürülebilirlik endeksi çıkartılabilir. Yerel belediyeler ve beraberinde bölgeler için sürdürülebilirlik endeksi her bir işletme için de çıkartılabilir sektörel bazda ve en az, yani minimum gerekliliklerin ülkeler nezdinde kademeli olarak ulusaldan bölgesele, oradan da şehirler ölçeğine ve şirketler ölçeğine yansıtılması söz konusu olabilir.
Şimdi 21. yüzyıl iklim yüzyılı demiştim. Dolayısıyla iklimin uyum şartları ve öte yandan iklim endekslerinin oluşturularak endüstrilere, şehirlere, bölgelere yansıtılması konusunda ciddi bir yol haritamız olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi bu iklim konusunu aynı zamanda sürdürülebilirlik çerçevesi içerisinde sosyal sorumluluk projeleriyle de entegre etmek istiyorum. Pek çok işletmemiz sosyal sorumluluk projeleri için yanıp kavruluyor ve gerçekten bütçe veriyorlar, emek veriyorlar ve bu çerçevede yol almaya çalışıyorlar. Pek çok sürdürülebilirlik projesinin de aslında etki alanının zayıf kaldığını görüyoruz. Bunun nedenlerini araştırdığımızda aslında sürdürülebilirlik ekipleriyle birlikte buna ciddi bir vakit ayırarak etki alanını, sosyal etki alanını da analiz ederek ana iş süreciyle entegre edecekleri bir bakışa aslında ihtiyaç var. Ve bunun için kısa sürelerde, kısa zamanlarda bu işleri çözmeleri de çok mümkün değil. Öte yandan hepimizin bildiği gibi Birleşmiş Milletler'in 2030 sürdürülebilir kalkınma amaçları var ki 17 tane amaçla dünyanın fakir ve yoksulluğuna, öte yandan ayak izini karasalda, iklimde ve de suda dahil olmak üzere azaltma çerçevesinde okuma yazma oranının artırılması, sürdürülebilir şehirlerin artması, sorumlu işin artırılması gibi keza fakirlikle mücadele, açlıkla mücadele çerçevesi içerisinde işbirliklerinin artırılması çerçevesi içerisindeki kalkınma amaçları var. Bu amaçlar çok değerli aslında. Bu amaçları esas alarak etki alanlarını genişletecekleri çok fazla olmayan 3-5 tane en fazla sürdürülebilir kalkınma amacı çerçevesinde sosyal sorumluluk projelerini destekleyebilirler, oluşturulabilir bunlar. Tabii iklimin sadece fiziksel boyutu yok, iklimin sosyal boyutu da, yani daha doğrusu iklimin sadece çevre boyutu yok. İklimin aynı zamanda uyum boyutu ve aynı zamanda sosyal boyutu var. Dolayısıyla özellikle kırılganlık alanı ya da muhtaçlık çerçevesi içerisinde toplumda zayıf unsurların desteklenmesi çerçevesi içinde kadınlar, çocuklar gibi iklimi bu anlamda da ele alacağımız bir boyuta ihtiyaç olduğunu da söylemem lazım. Şimdi sürdürülebilirliğin bu bir başka boyutunu ele aldığım bu oturumda aslında buradaki ana fikir iklim. Yani iş organizasyonlarınızda, organizasyonel yapılanmalarda iklimi ayrı bir kutucuk olarak ele almanız, bu çerçeve içerisinde bunun altlığını doldurmanız gerekli. İnanın altlığı doldurmak hiç zor olmayacak.
İklim bu kadar geniş bir alan ve benim görüşüm, özetlersem, son bir kez daha özetlersem, benim görüşüm iklim konularının çevre departmanlarına bırakılması mümkün değil aslında. Ayrı bir uzmanlığı gerekli kılıyor ve bunun için de eğitim ve farkındalık çalışmaları söz konusu. Biz TULIP olarak da çok boyutta ele aldığımız kurumsal sürdürülebilirlik sertifika programımıza hepinizi bekliyorum. Bu program çok özenle hazırlanmış ve doğrudan şirketler özelinde anlattığımız yapılanmaları entegre edecek ve uygulayacağınız bir altlıkta ortaya çıktı. Ve arkasında ciddi bir sanayi tecrübesi var. Dolayısıyla teorik bilgilerin dışında uygulama özelinde bir program. O nedenle bu programa katılmaya davet ediyorum şirketlerimizi ya da profesyonelleri, yeni mezunları aynı zamanda. Bölüm tercihi yok. Bu alanda çalışmak isteyen tüm profesyonellere kapımız açık. Öte yandan iklim odağında bir programımız da yayına hazır. Dolayısıyla iklim odaklı profesyonellerin oluşturulmasında iklimin yönetimi, iklim gereklilikleri, kırılganlıklar, adaptasyon, azaltım konularını ele alacak bir program da oluşturduk. Bütün bunlarla birlikte şirketlerin daha duyarlı şirketler olmaları için desteğimiz sürecek. Bugün de size yine TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi'nden seslendim. Harika bir gün dileklerimle bir sonraki videomuzda buluşmak üzere diyorum. Tabii ki abone olmayı unutmayın kanalımıza ve tabii ki paylaşmayı unutmayın diyerek herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.